Ben senin, ben senin Rugeyyen baba. Senden sonra kum doldu gözlerime. Acı doldu yüreğime. Yüzüne, mızrağa takılı başına bir kere bakmak için kırbaçlar indi başıma. Ben senin Rugeyyen baba. Hani göğsünde uyuttuğun, saçlarını okşadığın, bir bakışınla benimle ağladığın, ben senin Rugeyyen baba. Senden sonra zincir vurdular kollarıma, sürgün ettiler gülünü ta Şam'a. Ve Kerbela'da koptu tufan, yola koyuldu kervan. Hazreti Rugeyye kollarında ve ellerinde zincir, yürekleri parçalayan hıçkırıklarıyla yalvarıyor. Bibi, ben çok özledim babamı. Ben çok özledim Bibi, Ebu'l-Fazıl Abbas amcamı. Ve Rugeyye'nin feryadıyla ağlıyordu melekler. Ağlıyordu bastığı yerdeki kumlar. Ve zindandalar. Hem Zeynep hem Rugeyye ağlıyor. Rugeyye yerlere isimler yazıyor. Bir keresinde Ali Ekber diyor. Sağ yanağını o ismin üstüne koyuyor. Neredesin? Ey şebihi peygamber abim, neredesin? Ben biliyorum, sizler beni görüyorsunuz. Ben sizi çok özledim. Neredesiniz? Hazreti Zeynep'in elleri Rugeyye'nin ellerini tutuyor. Yangın yeri Şam harabesi ama ikisi de tir tir titriyor. Hazreti Rugeyye sesleniyor. Ben babamı istiyorum. Bana babamı getirin.
Ve tepsisinde Hüseyin'in başı geliyor. Dönüp bibisine bakıyor. Bibi, ben yemek istemedim ki. Benim istediğim babam Hüseyin'di. Ve tepsinin üstündeki tül kaldırıldı. Sanki melekler ağladı. Hüseyin'in kesik başıyla Hazreti Rugeyye buluştu. O an Şam harabesinde herkes susuştu. Hazreti Zeynep söylüyor. Susun. Sanki geceler sonra Rugeyyem uyudu. Susun, yorgun yavrum biraz uyusun. Babasının dudaklarıyla buluştu Rugeyye. Herkes sus pus oldu. Hazreti Zeynep sesleniyor. Yavrum Rugeyyem niye sustun? Aşıklar buluştu bir öpücüğün etrafında. Biri Şam, biri Fervane. Dolandı ruhlar hasretiyle birbirleriyle. Rugeyye ile Hüseyin buluştu Şam harabesinde. Ve yürüyorlar yan yana. Ve ölüyorlar dudak dudağa. Rugeyye susuyor, Hüseyin konuşuyor. Beni öyle çağırdın ki, beni öyle istedin ki, benim şehadetim senin arzularından daha zor değil. Rugeyye, ben seni benden öz... ben senin beni özlediğin kadar özledim seni. Sen çağırdın, ben de geldim. Susun. Rugeyye babasıyla buluştu. Aşıklar buluştu. Cebrail ağlıyor, Mikail ağlıyor, Cennet ağlıyor. Susun. Fatıma ağlıyor. Küçük Fatıma babasıyla buluştu. Hazreti Peygamber gözlerini yumarken Hazreti Fatıma'ya demişti ki, bana ilk önce sen kavuşacaksın. Ve esirler kervanından Hüseyin'e ilk önce Rugeyye kavuştu. Ey Rugeyye, biz zer aleminde aşık olduk sana. Biz zer aleminde yemin ettik senin davana. Senden asırlar sonra geldik, sensiz bu köhne aleme. Andolsun davana Rugeyye, sana, senin Kerbelana, senin Şam'ına andolsun Rugeyye. Ruhumun son nefesine kadar unutulmayacak bu dava. Unutulmayacak Şam harabesi, Şam harabesinde solan İmam Mehdi'nin en küçük bibisi.